Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Vay be. Kıydılar abi, kıydılar. Kıydılar benim Beren'ime, kıydılar. Kıydılar benim. Oy. Oy Allah. Oy güzelim benim. Beren'im. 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 Beren'im.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Malumunuz bu hal hepimizin başına gelecek bir durumdur. Rabbim e, böyle bir acılarla bizleri bir daha karşılaştırmasın inşallah. Bunu Peygamberimizin hadislerinde de ifade edildiği gibi bu artık inşallah cennet kuşu olacak ve en yakınlarına yarın kıyamet gününde şefaatçi olacaktır inşallah. Tekbirimizi alıyoruz. Önce Subhaneke okuyoruz ve Celle Senevke ibaresinde. Bu kardeşimize hakkınızı helal ediyor musunuz?
O bize hakkını helal edecek o.
Bu kardeşimize hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Bu kardeşimize hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal et bacım hakkını.
Helal olsun.
Helal et bacım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Nasıl bilirsiniz? Allah rahmet eylesin. Bu merhumeleri nasıl bilirsiniz? Allah rahmet eylesin. Bu merhumeleri nasıl bilirsiniz? Allah rahmet eylesin. Bu merhumelere hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Rabbim bu merhumelere ve bütün geçmişlerimize rahmet eylesin.
Bırakın bana. Meleğimi bırakın. Beni bırakın. Meleğimi.
Kıydın. Beren'ime nasıl kıydın? Beren'ime nasıl kıydın? Beren'ime nasıl kıydın? Elin yavrusuna kıydın da. Beren'ime nasıl kıydın? Beren'in yavrusuna kıydın da. Dışarılara ataydın onu da anasına. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. O anasına kıydın da o senin yavrundu. Elin yavrusuna kıydın da senin ana yavruna nasıl kıydın? Yavru olan yapmaz. Yapmaz. Yapmaz.